Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Ee, gördüğünüz gibi karides akvaryumumuzun videosunu çekiyorum. Ee, bugün onlara haşlanmış domates verdim. Ee, yavrular ve büyükler olmak üzere yavaş yavaş toplanmaya başladılar. Ee, severek yiyeceklerini tahmin ediyorum. Ee, bunun içinde fazla tutmayacağım bunu. Ee, çok fazla salınım yapmasın diye, nasıl bir zararı dokunur bilmiyorum. Daha önce birçok bitki denemesi yaptım. İçinde verdim. Zebze denemesi yaptım. Ee, zebzelerden e, kırmızı kapya biber verdim. Severek yediler. E, haşlanmış ıspanak verdim. Severek yediler. E, brokoli. Onu da severek yediler. E, kimi arkadaşlarımız e, havuç veriyorlarmış. E, salatalık veriyorlarmış. Bunları haşlayarak veriyorlarmış. E, ne kadar faydası var, ne kadar zararı var bilemiyorum. E, çok büyük bir miktar vermedim. E, gördüğünüz gibi bayağı severek yemeye başladılar. Geldiler, toplanıyorlar. E, hemen hemen kokuyu alan geliyor. E, nasıl bir tat alıyorlar bilmiyorum ama dediğiniz gibi arkadaşlar, e, bunlara bu şekilde e, zepseler vererek deneme yanılma usulü zararı olacağını zannetmiyorum. E, bunu yaptıktan sonraki ileriki günde e, dip çekimi yapacağım. Suda herhangi bir salınım, herhangi bir zararlı bakteri oluşmasın diye. Ee, onun için bunu mutlaka yapıyorum. Ben bunu fazla tutmayacağım zaten suyun içinde. Ee, bu arada maşallah dişimiz sırtına almış yumurtalarını. Gördüğünüz gibi hafif bir pembelik var bak filtrenin üstünde. Ee, o da yakın zamanda herhalde zannedersem dördüncü e, doğumunu yapacak. Yumurtalarını aldı. Karnına indirecek. Bu arada maşallah e, karideslerimizin renkleri de formları da çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan netleyebilirsem evet. Gelmeye başladılar yavaş yavaş, büyükler geliyor. Bakalım nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız. Kap biberi, kapya biberi koyduğumda e, bayağı severek zevkle yiyorlar. Hatta onu çok az bir parça vermiştim kapya biberden. Bayağı bitirdiler yani resmen. Kabuğuna kadar bıraktılar. İskeletini çıkartmışlar delik delik. E, bunda nasıl bir tepki yaratacak bakalım. Onu sizinle gözlemliyorum. Herhangi bir hatamız varsa söyleyebilirsiniz çekinmeden. Şöyle göstereyim. Bu arada yavrularımız da dolaşıyor. Ee, görmediğimiz bayağı yavrularımız var arada. Erkeklerimizin formları çok iyi. Evet. Gerçekten severek yemeye başladılar.
Dediğim gibi arkadaşlar böyle videomuz. Mosumuz da bu arada bayağı güzel gelişim sağladı. Ee, bir kaya parçasına sarmıştık onu. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, biz bu konuda profesyonel değiliz. Onu söyleyeyim. Ee, gerektiği kadar, elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bu arada şöyle bitkili akvaryumu da göstereyim. Ee, burada her şey normal gidiyor. Hatta şöyle göstereyim. Renkleri, formları bayağı güzelleşti. Ee, burada da birçok bilmediğim bitki var. Bilmediğim bitkiler var. Ama gerçekten güzel durduğu. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel duruyorlar. Bu arada e, C O iki karbondioksit sistemimiz mayalı. Kendim yapmış olduğum el yapımı. E, onunla ilgili de video çekeceğim yakında sizlere. Harika bir şekilde çalışıyor burada, güzel bir şekilde. Bitkilerimizin formları güzel. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu yan taraftan ee, bir tane bitkimiz filiz atmış. Bunların da boyları da uzamaya başladılar. Zannedersem büyük bir ihtimal uzayanların boylarını keseceğiz. Tekrar yeniden dikeceğiz bu taraflara doğru. Çünkü ilerleyen zamanlarda e, gelecek olan lepiseslerimizin yavruları oralara saklansın niyetimiz. E, güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Görsel amaçlı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Her şey yolunda gidiyor. Umduğum gibi yani herhangi bir sıkıntımız yok. Dediğimiz gibi filtremiz de çalışıyor. Ee, kendinden motorlu pipa filtre. Harika, güzel. Bu arada evet, yavaş yavaş artık sürü toplanmaya başlıyor. Küçüklü büyüklü. Tabii bunlar biraz da kameradan çekindiler. Bakalım tepkiyi göreceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi e, kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. O değerli e, güzel yorumlarınıza ihtiyacım var. E, yorum attıktan sonra beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. E, bu arada yeni takipçi arkadaşlarımız var. E, komşularımız var, gelenler var. Onlara da buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, beni takip eden, e, kanalımda yorum atan arkadaşlara e, ellerine emeklerine sağlık. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar videom bu kadar olsun bugünlük. İlerleyen zamanlarda e, daha güzel videolar çekeceğim. E, işlerimizin yoğunluğundan dolayı bu aralar çok fazla sık, sık video çekemiyorum. E, bir de bir arkadaşımız Süper ile ilgili video çeker misin abi diye yazmış yorumlarda. Sağ olsun, e, ben de ona yakın zamanda çekeceğim. Süper ile ilgili video çekeceğim.
E, malum biliyorsunuz havalar soğuk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renkler çok güzel. Kıpkırmızı. Gerçekten domates kabuğunu, yani domatesin kendisini e, severek yediler. Yiyorlar, tüketiyorlar. Yavaş yavaş toplanıyorlar. İlerleyen zamanlarda daha da çoğalacaklar eminim. Gelecekler. Yavaş yavaş kokuyu alan geliyor. Bunu zaten burada fazla tutmayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, videom böyle olsun. Ee, benim videomu izleyip e, bana değer verip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar, iyi hobiler, mutlu hafta sonları diyorum.